Hepinize merhaba arkadaşlar. 3x3 Rubik küp çözümünün son partındayız. O zaman başlıyorum. Karşımıza böyle bir nokta çıktı. Aslında bize lazım olan bu. Bu sarıda bir artı oluşturmak için. Şimdi şu hamleleri uyguluyoruz. Üstü sola çevirdik. Sağı kaldırdık. Önü sola çevirdik. Sağı kaldırdık. Üstü sağa çevirdik. Sağ indirdik. Üstü sağa çevirdik. Öne indirdik. Şimdi böyle bir şey olduğu için şu algoritmayı uyguluyoruz. Evet. Buradaki artı oluştu. Şimdi köşeleri eşleştirmemiz lazım. Şunları eşleştirmemiz lazım. Buradaki artıyı yaptığımız gibi. Şimdi arka arkaya eşleşmiş. O yüzden şunu kullanıyoruz. Tamam. Şimdi böyle bir eşleşme oldu. Olan taraflardan birisi sağda birisi arkada olacak şekilde şunu uyguluyoruz. Evet. Algoritmanın benzeri oldu. Evet. Böyle aklınıza döndürünce eşleşecek bir parça oldu. Sarı buraya, kırmızı buraya, mavi buraya gelecek bir parça oldu. O zaman bunu böyle tuttuk. Şunu uyguluyoruz. Tamam. Evet. Siz bunu daha çok tekrar edebilirsiniz. Şimdi bunu bakın. Bu oluyor. Bu da oluyor. Bu da oluyor. Bu da oluyor. Şimdi şunu uyguluyoruz. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Üstü bir kere çevirdik. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Üstü bir kere çevirdik. Aşağı sol yukarı sağ, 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 aşağı sol yukarı sağ. Bir kere çevirdik. Küp bitmiştir. Görüşürüz.